Şiir özeldir. Kendini özel hissettiği mekanlara gelir. Geldiği zaman da hissettirir zaten kendini. Bu yüzden sizi çok özel buluyorum. Hoş geldiniz. Evet, bu akşam sizlerle Kayıp Duvar Resimleri şiir albümünün hem e, tanıtımını hem ona dair merak ettiğiniz her şeyi söyle, söyleşmek üzere toplandık. Tabii e, sevgili arkadaşım Mehmet Soyluoğlu ile e, bir düet de hazırladık size. Şiir geçsin yüreğinizden diye. Umarım çok seveceksiniz çünkü çok özel bir albüm yaptık. Her bir şiire ayrı çalıştık, ayrı emek verdik. E, müzisyen arkadaşım Cenk Eles her şiir için ayrı performans sergiledi. Her şiir için ayrı çalıştı, ayrı yürek sevdası koydu ortaya ve gerçekten çok güzel bir çalışma çıktı. Mutlaka izlediğiniz, dinlediğiniz zaman fark edeceksiniz farkını. Evet, şiir hoş gelsin. Turkuaza sarsam saçlarımı, mavi mi mavi, ah insem derine daha derine, kıvrılsam, uyusam yüreğinin zembereğinde, saatlerce susabilsem orada. O zaman görsen yedi verenleri çığlık çığlığa.
Bana şarkını söyle. Usulca, yumuşacık. Kendinden taşanı, sana benzeyeni. Bana şarkını söyle. Doğduğun topraklar gibi tütsün, direği sızlasın burnumu. Evlerin avlu, avlularından taşsın çocuk çığlıkları.
Aklımdan tutma beni, kayarım, uzar gider düşüncem. Dağ deniz demez, yıldızlara ulaşırım. Çocuk olurum ve kadın ve erkek. Zor olur ama alışırım. Eski savaşlardan kalma bir mızrakla vurulurum kendi düşümden, parçalanırım. Aşk geçer kırlangıç kanadında, durulurum.
Bir mısra baş kaldırır içimde. Çıplak ay gecelerinde sorduklarım çıka gelir eski sihir kitaplarından. Öfkesinden parmaklarımın yorulur mu?
Sağlığınıza Havva Hanım. Sen de bir hava alalım.
Biz teşekkür ederiz böyle bir güzelliğe bizi çağırdığınız için. Bu
Üç tane orada birden atıyorum sana. Kıbrıs haritası üstüne. Şimdi Mağusa diyelim de hakkını verelim. Evet, gidin on altı.
Vermiş can tozu tam olur.
Olacağım seni çektik bakım yapmak için.
Teşekkür ederim. Tebrik ederim.
Çok mersi.
Evet sevgili Rasim.
Ulaşsın.
Mağusa'yı böyle yazmak da çok hoşuma gidiyor. Benim alanlardan biri.
Şey öğretmen gerekiyor. Üniversitede işe devam.
Ya
Oğlumu evlendirdim.
Oo, harika.
En son babasına kıyak yapmış.
Teşekkür ederim.
Son gün gitti. Tercihini değiştirmiş.
Hayatım haberleşelim.
Ya babam kırılmasın diye.
Değil misin sen bana?
Yok.